Merhaba arkadaşlar, diyetimin ikinci günündeyim. Yine yemeğin yapılımından ziyade size menümü paylaşmak istedim. Öncelikle tabii ki de vazgeçilmez olan güzel bir salata yaptım. Bol yeşillikli, biliyorsunuz zaten salatada sınır olmuyor. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Şu şekilde hemen yanına şöyle 3 yemek kaşığından oluşan yoğurdumu ekledim. Şu şekilde birazcık yoğurdum var. Bir dilim kepek ekmeğim var. Yine A101'den ya da BİM'den olan normal kepekli ekmeklerden kullanabilirsiniz. Ben onu kullanıyorum diyet esnasında. Şu şekilde patatesli haşlanmış tavuğumuzdan şöyle güzel bir yemek çıkardım ortaya. Normal bezelyeli olarak da bu yemeği yapabilirsiniz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bezelyeli tavuklu yemeğimiz zaten YouTube kanalımızda videosu ayrıntılı bir şekilde yüklenmiştir. Bir önceki yüklenmiş videolardan bulabilirsiniz. İyi akşamlar.